Hürriyet Amerika seri ilan sayfaları size Amerika'da aradığınız elemanı bulmanızı sağlar. Çocuğunuza dadı mı arıyorsunuz? Restoranınıza aşçı ya da garson mu arıyorsunuz? Evinizi, iş yerinizi ya da otomobilinizi mi satmak istiyorsunuz? Hürriyet seri ilan sayfaları Türk toplumunun Amerika'daki çok büyük bir eksikliğini giderecek. Amerika'nın tüm eyaletlerinde okunan Hürriyet gazetesine ilanınızı telefonla yazdırmak için bizi arayınız. iki yüz on iki dört yüz doksan dokuz seksen iki çift sıfır.
Makinacılar, makinacılar, bu hafta yeter artık tatil yapmak istiyoruz makinası yapıyoruz. Ne Bodrum'da jet ski yapacağız, ne Çeşme'de eller havaya, ne Ayvalık'ta huzur, ne Serdar Ortaç, ne Çakkıdı Çakkıdı da çalışmak bedava. Makina ekibi deli gibi çalışıyor. Cumartesi makinası daha da çok deliriyor. Bu hafta makinada Mustafa Kandıralı, Mustafa Sağyaşar, Nilgün Belgün, Aylin Coşkun, Berrak Tüzünataç, Eylem, Olgun Arun, Fırat Tanış, Emel Çölgeçen, Dilek Serbest, Serkül, Behzat Gerçeker ve Hakkı Devrim. Makina Cumartesi gecesi, Cumartesi gecesi makinadan başka bir şey yok.
Büyük konuşmamak lazım.
Mahsun Kırmızıgül Alişan polemiği yeniden mi alevleniyor? Bu sözler olay yaratacak.
Böyle bir açıklama yapması zaten saçma bir şey.
Stop the looting, stop shooting, pickpocketing on the corner. See, as
Çeşme'de en pahalı ve en ucuz tatil nasıl yapılır? Magazinde sizin için araştırdı. Bu haberi izlemeden sakın tatile çıkmayın.
Maria, Maria, she fell in love.
Bazı kadınların aklı belden aşağıya çok çalışır.
Gülben Ergen'den haftanın röportajı. Güzel şarkıcı öyle açıklamalar yaptı ki şaşırıp kalacaksınız. Peki bu sözler kime?
Yanağı kızarabilen insanlar kırılır.
Magazinde bomba gibi haberler ve sürpriz hediyelerle Kanal D'de.